Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Slendrina the Forest Slendrina'nın başka bir bölümüne arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zorluk ilk defa animasyonu farklı olan bir Slendrina oyunu oynuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar modlu ve şu an başka da istediğiniz varsa onu da yoruma yazabilirsiniz. Şu an ormanda mıyız lan? Evet, ormandayız arkadaşlar. Yani demek istiyor ki sıkı kaç. Böyle bir şey fark ettim, etrafı aydınlık yapabiliyorum. Hileyle. Tamam, böyle dursun. Hızımızı arttırıyoruz. Bu etrafı açıp kapatıyor. Son sayfa Granny ve Slendrina'nın boyunu küçültüp hızını hızlandırıp yavaşlatıyoruz. Crowbar'ı aldım. Anahtarları da aldım. Çıkışı bulacağız galiba. Geldiğimiz oda nerede? Geldiğimiz yer neresi? Burada başlıyoruz. Evet, anahtar. Zaten anahtarımız var. Oğlum şu kameraya ben niye bu kadar çok yaklaşıyorum ya? Lan bıraksana peşimi artık. Ekranı çeviriyorum. Aa, skip yapıyor bana. Oh be. Aa, gene. Lan bir sal beni ya. Bir sal beni ya. Her yerden çıkıyor bak, gene engel oluyor. Gene nerede lan? Heh. Oğlum bu oyunu modsuz oynasak demek ki yandık. Harita varmış oğlum ya. İyi. Şimdi solumuzda bir yer var. Sağımızda var. Bir de önlerimizde var. Nereden kaçıyoruz biz? Yani buranın bir çıkışı olmalı. Buralara geleceğim. Burası ilk başladığım yer. Hey, yanlış tıkladım. Sonra ileri gideceğim.
Bak bak bak, yürüyüşe bak. Sıfatsız nasıl geliyor?
Yok artık bunlar da hile açmış hocam. O ne lan? Bunlar da hile açmış. Baksana nasıl gördü beni oradan gidiyor. Bakar mısın abi? İkisine bak, ikisine bak. Bak bak bak. Bak nasıl geliyor Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bunlar bana hiç oyun oynattırmıyorlar ki ya. Ben orada kulübeler var, onlara gideceğim.
Kulübe var. Evet, bir şeyler yapacağız da ben de anlamadım daha, oyunu hiç oynamadım. Bakalım bitirebileceğiz mi? Ne? Bu kim? Aa, vampir. Hocam vampiri koymuşsunuz yani karşıma benim. Kayboldu. Anahtar. Biliyordum zaten bir şeyler olacağını. Onu oraya koyma. Sanırsam zaten oyunun çoğu yeri kaya var. Evlilik yer çok az. O yüzden zorlanacağımı pek zannetmiyorum. Hemen bulurum yani ben. Duvar var oğlum. Bu girin işi nerede buranın? Allah Allah. Ha tek yine. Nasıl? Ay. Anahtar. Boş. Crowbar var galiba. Boş. Aç. Dur, boş değiller lan. Dur. Slendrina varmış, boş değilmiş arkadaşlar. Kodun rengi eğer tahtayla aynı renkse kapılar tekrar kapanmıyor galiba. Yok, kapatamadım. Yani dediğim gibi kapıların kodla aynı renkse işimiz zor. Büyük kağıt gibi şey var ya arkadaşlar. Onlar ev galiba. Bana kalır. Buraya bir şey yapamıyoruz. Tamam, yukarı çıkıyorum. Yukarı yukarı. 7 case.
Kardeşim bende de 7 tane anahtar var zaten. Daha fazla almıyor. Önce arkadaşlar ön inceleme yaptığımız için o yüzden şu nasıl göstereceğim size. Şu kağıt parçaları olan yer, resimler var ya, oralara gitmemi istiyor. Yani ben öyle istiyorum, oraya gideceğim. O yüzden, çünkü bu sadece çizili alanlar kaya. Kağıtlı olan yerler ev. Zaten bunu biliyoruz. O
Oyunda diyor git orayı diyor kodu bul da gel diyor. Kardeşim yoksa kaçamazsın diyor. Öyle beleş yok diyor.
olsa da kaçamazsın diyor. Zaten ne zaman kaçabildik ki? Beni bir sal Slendrina, neredeysin? Bence bu Slendrina'nın şey değil. Oyun beni götürmüyor buraya. O da olabilir bak. Oğlum dibe dayanmışım lan ben. Ama bak orada kim var? Slendrina ablamız var. İsterseniz fotoğraf da çekebilirsiniz. Şimdi ben çekemeyeceğim, uğraşmayacağım. Zaten bunun tipini hiç sevmiyorum. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Video kaç dakikalık oldu be? 11 dakikalık. Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Şuraya hemen önümdeki yer, kırmızı çizgili olan yer değil. En üstte var bak bir tane kağıt parçası olan yer. Oraya gideceğim. Gidiyoruz. Oğlum çok sıkıcı lan oyun. Değil mi? 2 saatten beri kod arıyoruz. Kayayı var ya, yaratık sandım. Az daha o ne diyecektim. Burası mı? Evet. O yalnız harita hızlı gidiliyor he. Onu da söyleyeyim yani. Oğlum bundan kaç tane var lan ya? Yanlışlıkla mı klonladık mı? Kodu söyledi. Tekrar söyle. 5 5 3 7 9 5. Bir dakika. 5 5 5 demek, 7 7 demek, 3 3 demek. Sonra 9 mi diyor?
5, 3, 7, 9.
9 diyor galiba. 5 7 3 5 5 5 3 7 8 ya da 9 diyor herhalde, deneyeceğim. Lan. 5 3 7 anlarız şimdi ne oldu. Şöyle bir deneyelim.
He, böyleymiş arkadaşlar. Tamam. Oldu. Allah. Bir dakika. Şimdi yukarıda mıydı ikinci ev? Dur, yanlış geldim. Tamam. Gene niye yanlış diyor? Şuraya gideceğim lan. Burası değil mi? Burası olması lazım. Büyük bir ihtimal. Onun için arkadaşlar birazcık panik yaptım, panik. Geldiğim yer değil mi burası? Geldiğim yer. Şu artık şeye gideceğim. Aşağıki yere gideceğim de. Ne zormuş gitmesi ya. 2-3 adım attım, yolu yarıladım ha. Ya anasını ya, o kadar hızlı gidiyoruz. Yani bildiğimden değil. Çünkü buraya gelmem gerekiyor bence. Mantıken. Burada hani şey var ya. Sandık var. Ah. Açabiliyor muyum? Daha ne yapmam lazım oğlum? Canımı vereyim abicim. Bir de anahtar. Oyun bozuk ya. You need 7 keys. Ödümü patlattın lan. To open this coffin. Coffin ne demek? İlk defa duyuyorum oğlum coffin'i. Oğlum coffin ne demek lan? Ay. Bak bak bak. Vay keratalar. Oyun yanmadım şeyler. Şimdi mi kaçıyoruz? Şimdi ben hileyle aldığım anahtarları saymıyor oyun. Şey yapmam lazım. Sırasını yaptım. Oğlum amma kafa ütüleyen bir oyun lan bu. Sırasını yanlış yaptım galiba. Ama abicim sırasını yanlış yaptın diye bir şey olmaz ki ya. Yaptım hepsini. Niye açılmıyor? Ulan sen de peşimi bırak bak. Allah'ın cezası şeyi bak. Bana fake atıyor ya. Arkadaşlar. Ne yapıyor bu kadın? Doğru yaptım ama. Kardeşim sen bunun yanlışı şeyi mi olur Allah aşkına? Allah cezanı versin senin. Lan yürü git. Delirtti kadın ya. Ya ben bunun tipini görmeye mecbur muyum ya?
Granny'nin videosunu çekerim daha iyi ya. Oğlum en azından baksana adam bağımlılık yaptı, peşimden geliyordu bakayım. Ben gene oraya gitmem lazım ki. Dur bir dakika. Bence var ya benim yanmadığım bir şeyler var da. Hadi hayırlısı bakalım. E kardeşim buradan şeyi açtık. Şifreyi yazdık. Daha ne istiyorsun ya? Ben ne yapayım? Oyun başka bir şey. Oyunun derdi başka ya. Oyunun derdi. Burada mı bir şey var? Crowbar'ı mı kullanacağız lan yoksa? Ha bak hiç aklıma gelmedi he. Crowbar'ı kullanacağızdır belki. İyi ama bunu elimize alamıyoruz ki. Bu böyle envanterde duruyor. Dur bakalım. <clears throat> Gidiyoruz. Eğer arkadaşlar bu sefer donmazsa videoyu bitireceğim, yeter yani. Ne bu? Slendrina X bu kadar zorlamamıştır lan. Zaten rahat verdikleri yok. Buradan bir şey alıp da mı çıkmam lazımdı? Ne yapmam lazımdı? Onu da bilmiyorum. Allah Allah, yatağın altına mı gidiyor? Ne yapacağız oğlum? Ne? Ben gene onun sesini duydum. Aga. Tekrardan anahtarları alacağım arkadaşlar. Bu sefer de olmazsa. Hele şükür be, anahtarlardan dolayı yapıyormuş. Burada Slendrina X'teki karakter çıktı. Evet. Ne olacak peki? Onu vermedi oyun. Yuh. Arkadaşlar anladım. Evden çıkmam gerekiyormuş. The End. Vallahi 2 saatten beri boşuna uğraş. Evden çıkmam gerekiyormuştu. Canı açıp kapatıyorum. Gene olmadı Slendrina X'te. Öyle diye. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu böyleydi. Sonunu zaten tam son anda başlattım videoyu. Evden çıkıp da oluyormuştu. Ben de sonradan ilk oynamadığım için bilmiyorum. Sonu öylemişti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yoruma başka hangi indirmem gereken modlu veya modsuz herhangi bir oyun da olabilir. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.